Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar sıfırdan hesap kasma serisinin ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar video dışında şöyle bir görüşme oldu. Daryl'ı buradan aldım. Barley'i nereden aldım bilmiyorum gerçekten. Oyuna girdiğimde Barley vardı. Büyük ihtimal uyku sersemiyken aldım ve bilmiyorum. Arkadaşlar bugün Daryl yeni çıktığı için Daryl oynayacağız. Bu arada Daryl'la da bir maç attım öylesine. Ve El Primo ile oynayacağız. Çünkü El Primo severim. Belki Shelly oynarız. Onu da bilmiyorum. Fazla uzatmadan arkadaşlar geçelim. Ha bu arada bugün eğer Brawl Pass'ten falan açabilirsem gelirse Jessie'yi açmaya çalışacağım bugün. Hemen fazla uzatmadan maça geçelim. İlk maçımı Daryl'la yapacağım. 2-3 maç Daryl'la yaptıktan sonra zaten El Primo ile oynarım. Dün zaten yeterince oynamıştım. Arkadaşlar internetim iyi çekmediği bir yerdeyim. Bu yüzden maçları birazcık zor giriyor. Yani zaten bana bir şey olmaz. Çünkü düşük kupalardayım. 20 25 rütbe olsa karakterlerin. Hadi neyse. O zaman olur. <laughs> Net maça bir girerim. Bakmışım 10. olmuşum. Yemişim eksi 5, eksi 6. Ama arkadaşlar bu maçlar çok çabuk geçiyor. Bu arada sözümü tamamlayamadım ama maçlar o kadar çabuk geçiyor ki. Aha daha 4 kişi kaldı şimdiden. 3. <laughs> Şurada bir şeyli vardı. O nereye gitti? Buradaymış. S9 ne saydı? Demin görmedim ben bu adamı ya. Ve adamı da ultimizi de alıyoruz. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Önce bir bakalım. Bir şey gelmiş mi? Gelmişse alalım. Var mı bir şey? Ve yok. Hemen şunun etkinlikleri de toplayalım. Ve ikinci maçımıza geçelim. Girerse. Girecek misin? Girmeyeceksen söyle. Heh, girdi. Hemen şu Jackie'yi alalım. Neredesin? Buradasın. Hop şöyle ultiyle canını azalttıktan sonra piu piu yaparak alalım Shelly'yi. Aa Shelly demişim. Jackie.
Yüklerimizi topluyoruz. Ah, burayı almamışlar. Hayret. Genelde bu aşağılara giriyorlar. Bu düşük kupalarda da. Arkadaşlar ben şimdi adamlara laf yapıyorum da adamlardan aşağı kalı bir yanım yok yani. Aha. Emze gideceğim en sonunda. Hani bu kupalarda bazen şey diyorum. Diğer videomda demiştim. Ya birisi böyle çıksa da özgüvenimi hepsini kırsa. <laughs> Çok komiğime gider. Aa bak mesela bu adam gayet de güzel oynuyor. Ama beni geçemez. Beni geçemez. Hemen çıkalım. Şuraya bir ödül geldi. Hemen onu alalım önce. Aa bak. 70 tane şey. Şimdi 100 kaldı. 100'ü nereden alabiliriz? Burada bir 70 olacak. Burada da bir 70 var da buraya kadar gelemeyiz. Yani sadece ilk görevimiz var çünkü. Şimdi bir maç sonra sarı hediyesi gelecek. Hemen o maça geçelim. Daryl'la oynamak hele ki bu kupalarda gayet iyi oluyor çünkü pır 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 bütün maçları geçiriyoruz. Bu güzel bir şey. Ve ben konuşurken maç başladı. Hemen şu yükü alalım. Sonra gidelim boya dadanalım. Neredesin bu? Hayır, alma onu. Bana ver. Neyse. <laughs> Kendi yükünü verdi. Şu kutuyu alalım. Yukarıdaki Shelly'nin ya dadanalım sonra. Shelly gel buraya Shelly. Önce şunları. Aa, Brock aldı Shelly'yi. Ya ben alacaktım onu. Bakalım yukarılarda birisi var mı? Genelde bu çalıya çok saklanıyorlar bu kupada. Aha. Dakika bir gol bir. İkinci adam da burada çıkarsa gülerim. Aa bak buradaymış. Ve hemen üzerine emoji atalım buna. Hemen çıkalım. Sarı hediyesini alalım. Bakalım ne çıkacak. Destansı. İyi. Arkadaşlar video öncesinde bir tane star hediyesi açtım bilmeden. Star hediyesinden gizemli yazdı. Ondan sonra altın verdi. Çok şeydim. Ne denir? Üzüldüm. Güzel bir şey çıkar belki dedim. Üzüldüm. Arkadaşlar savaş topu oynayacağım. Savaş topunu El Primo ile oynayalım.
El Primo ile oynayalım dedim. Basıp geri çıktım. Hemen dördüncü maçımıza girelim. Kupalarda yani düşük kupa olduğum için savaş topu da çok hızlı geçiyor. Çünkü adamlar hiçbir şey yapamıyor. Ben bam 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 atıyorum bütün golleri. Ondan sonra gerisi şey, ne denir ona? Adını unuttum. Ve ben adını hatırlamaya çalışırken sıfırdan başlama gol attı. Yani ben. <laughs> Ay, bombaya gideceğim. Çok saçmalıyorum videolarda. Biliyorum çünkü daha yeniyim. Arkadaşlar son maçımızı atalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. El Primo ile savaş topunda son maçımız. Arkadaşlar dün de demiştim, gene diyeceğim. Videonun bazı yerlerinde kesitler olabilir. Çünkü böyle bazen şey yapıyorum, kendim kesiyorum. Ama genelde zaten kesmem. Şey, videoda donma olur, duraksama olur. Onlar da kesilmiş gibi olur. Adam topu verecek mi? Kanka. Ha. Ya sırf adam yüzünden ha. Yoksa ben ne güzel alırdım orada topu. Piu. Vurdu, gol oldu. Hemen şu Bro'da arkadaşımız gol atsın. Ya, yakınımda diye yakına attım. Bir anda uzağa kaçtı. Ya El Primo. Güzel kardeşim. Vursana şöyle ileri. Aha. Ne? Bu Nita'nın yaptığı gibi ya. O araba nasıl ses çıkardı ya. Bu adam gene oynamıyor. <laughs> Hemen golümüzü atalım. Canım son golü. <laughs> Beni takip ediyor. Yıldız oyuncu da olduk arkadaşlar bu maçta. Hemen çıkalım. Varsa ödülümüzü alalım. Var. Hemen ödülümüzü alalım. Aa, altın içinmiş. Evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biliyorum çok saçmalıyorum videolarda ama gerçekten uzun zamandır video çekmiyorum. Birazcık anlayış gösterirseniz yani birazcık alıştıktan sonra daha iyi şeyler yapabilirim.
Hepinizle görüşmek üzere. Yarınki videoda. Yarınki videoda hepinizle görüşmek üzere. Hoşçakalın.